Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi üç D yayınlarından güzel bir matematik sorusu çözeceğiz. Hadi okuyalım. Belirli bir basınç ve sıcaklık altında birim hacimde bulunan maddenin ağırlığına öz kütle denir arkadaşlar. Öz kütlenin burada formülünü bilmenizi istiyor. M bölü V'dir arkadaşlar. Aşağıda verilen farklı maddelerden yapılmış eşit hacimli iki kabın boş durumdaki kütleleri üzerlerindeki etiketleri yazılmıştır. Bunlar boş olan kısımları, tamam. Tamam. Eş bölmelere ayrılmış olan bu kapları şekilde gösterilen miktarlarda öz kütleleri birbirinden farklı olan sarı ve kırmızı renkli sıvılar konulmuş. İçlerindeki sıvı bulunan bu kapların her birinin toplam kütlesi dört yüzdür. Yani o zaman buna iki yüz kırk ağırlığında bir şey eklenmiş, sıvı eklenmiş. Buna da iki yüz. Öz kütleleri kaç katına eşittir diye sormuş. Şimdi baktığında buna V V dersen D eşittir iki yüz kırk, yani M bölü V'den iki yüz kırk bölü ikiden. Bakın bunun, e, şeyine şöyle kırmızıyla yapayım. Bunun öz kütlesine yüz yirmi diyebilirsiniz. Şimdi tam tersi, birazcık, e, yazım kötü hızlı olsun diye böyle yapıyorum, kusura bakmayın. Bakın iki yüzdür ve bunun hacmi burada gördüğünüz üzere birdir. O zaman bu ne gelecek? Bize iki yüz olarak geri gelecek. Bakın sarı renkli sıvının öz kütlesi kırmızı renkli sıvının öz kütlesinin kaç katına eşittir? Yani şöyle diyor, iki yüz çarpı x bölü yüz eşittir yüz yirmi demek istiyor. Arkadaşlar bu da sıfır virgül altı katı olacaktır. Cevabınız o yüzden sıfır virgül altı olacaktır. Kendinize iyi bakın. E daha fazla soru için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.